Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizisinde neler yaşandı? Evet arkadaşlar, bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu güzel videomuzda neler olacak? Derya ile Hakan birbirine giriyor. Evet arkadaşlar, Hakan ayrı bir kıza bakıyor. Derya bunu görüp Hakan'a çok kızıyor. Hakan sen kimsin diyor. Derya çok üzülüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenin.